Başlayabiliriz. Ali Baba, Eurofighter'lar konusunda ne diyorsun? Bu bir ihtiyaç mıydı yoksa İngilizlerle yapılmaya çalışılan bir başka anlaşma mı?
Herkese tekrar iyi akşamlar her şeyden önce. Bizi izlemeye gelen arkadaşlar da şimdiden bir hoş geldiniz diyelim. Sorularını bu arada yine yayın sırasında da alabiliriz. Celal abimiz o konuda ilgileneceğine dair söz verdi sorularla. Eurofighter'ların alımıyla ilgili değişik tarzda sorular var. İhtiyacımız var mıydı bir tanesi. İkincisi, biz niye F-35'ten çıktık, bu kadar para verecektik de neden işte S-400'ler ne olacak gibi çok değişik değişik manalarda sorular var. Ben tek tek değil ama böyle genel bir kendi görüşlerimi yansıtacak şekilde bilgiler aktarmaya çalışayım. Her şeyden önce Eurofighter paketinin içerisinde ne var ne yok tam olarak açıklanmadı. Bunun içerisinde yazılımlar bize ait olacak mı? Kendi ürettiğimiz milli füzelerimizi, silahlarımızı, radarlarımızı bu platform üzerinde kullanabilecek miyiz? Herhangi bir kısıtlama var mı yok mu? Ama sanıyorum ki gelen istihbaratlar da o yönde. Hiçbir kısıtlama olmadan bütün kullanım haklarıyla beraber istediğimiz entegrasyonları da yapabilecek şekilde uçakların teslimini almış bulunuyoruz. Bu hemen olacak bir hadise değil ayrıca. Yaklaşık en azından bu süreç tahminim benim envantere girip faydalı bir şekilde kullanılmaya başlanması da en az 1-1,5 yılı bulur. Niye böyle söylüyorum? Uçak bu zamana kadar kullandığımız konseptlerin dışında, fakat şöyle bir olay var. Eurofighter, ben şahsi düşüncem Su 35, Su 55'ti. Hayran olmuştum uçağa. Rüyalarıma giriyordu. Su 55'ten bahsediyorum. Rusların son 5,5, 5. Neslin ötesinde bir uçak. Ama o daha kendi hava kuvvetleri envanterine girmek üzere giremedi. Onun işi uzun. Su 35'ler de çok güzel uçaklar. Geçen 2 sene önceki Teknofest'e gelmişti Atatürk Havalimanı'na. Orada izlemiştik yaptığı manevraları da. Fakat Rus konsepti ve Batı Amerikan konsepti çok farklı. Avrupa konseptini şimdi yeni yeni tanıyacağız. Fakat bu arada şunu söyleyebilirim. Bizim Konya Hava Üssü'nde değişik üslerimizde de var. Zaten 6 tane Eurofighter uçakları bizim ellerimizdeydi, öyle diyeyim. Eğitimlerinden, teknik personelimizin eğitimlerine kadar, pilot eğitiminden ve değişik ürünleri entegre edebileceğimizin testlerine kadar. Yani uçağa çok yabancı değiliz. Yaklaşık 3-4 seneden beri tanıyoruz uçağı. Yani bu manada o tarz endişeler yersiz. Bunu söyleyebiliriz peşinden bir. İkincisi, ikinci konu şu, F-35'ler işte tanesi 200 milyon dolar civarındaydı, 150 milyon dolar civarındaydı, 130 milyon dolar civarındaydı. Bunları neden 300 milyon dolar verdik tanesine diyenler var. Doğru, haklılar. 20 tane Eurofighter için İngiliz Başbakanı 10.7 milyar dolarlık bir anlaşma yapıldı dedi. Oradan duyduk haberi. Fakat bunun içerisinde Eurofighter'ın kendine has taşıdığı ve attığı çok muazzam bir füze var. Yunanlar onu çok lafını ediyorlardı şimdiye kadar. İşte bizde meteor var, şuradan vururuz, buradan vururuz, şurada şöyle asarız, böyle keseriz falan diyorlardı. O olay bitti. Yani Yunanlar şimdi 2 günden beri inanılmaz ciyaklıyorlar. Hatta şöyle ciyaklamalar arşa varmış vaziyette. Fransa'ya yani Fransız mallarını falan sokakta yakmaya, kesmeye başlarlarsa yarın, Macron'un da heykelini yakmaya başlarlarsa hiç şaşırmayacağım. Hani biz seninle savunma işbirliği anlaşması yapmıştık, sen niye buna engel olamıyorsun falan diyorlar Macron'a. Bu Macron'un dışında gelişen bir olay. İngilizlerin Avrupa Birliği'ne olan tutumunu hep biz biliyoruz. Ben İngilizce hiç olmadım değilim. Bu manada ne konuşsam şimdi kendimi tam yansıtmış olamayacağım. Bu olaya İngilizlerin ön ayak olması, tabii az önce bir soru sordun, başka işlerin de mi işaret fişeği dedin Kazak. Bence olabilir. Yani tamam, böyle bir uçak satış paketi çok büyük bir paket. Fakat bugüne kadar biz neler yaptık bu memlekette gördük. Bu başka bir şekilde de hallolabilecek işlerdi ama Adam Başbakan, Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı, Hava Kuvvetleri Komutanı beraber geldiler. Gelmeden önce 3 tane Eurofighter memleketimize gönderdiler. Yani bakın işte bunlara vereceğiz sizlere diyerek. Sonrasında orası ilginç. Hani bugün 29 Ekim, yarın Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız. 102. yılı. Atam keşke sağlığında bugünlere görebilseydi diyeceğim. Onun çok güzel bir sözü vardı. İstikbal göklerdedir diye. Bugün Türkiye'nin gelmiş olduğu aşamayı hala küçültmeye, küçümsemeye çalışanlar var. Türkiye'nin içerisinde çok. Bir sürü lobinin insanı var, bir sürü etki ajanı var, 5. kol faaliyetinde olan ajanlar var. Kara gri propagandalar gırla gidiyor. Ama Türkiye'nin geldiği nokta bütün dünyanın iştahını kabartıyor. Türkiye 25, 30, 40 sene öncesine kadar uçak lastiği yapamayan Türkiye, İspanya'ya 48 tane Hürjet sattı. Hürjet. Bildiğiniz jet. Ortak konsorsiyum kararları da alındı. Ortak üretimler yapılacak. Bunun yanında atak helikopterleri yaptık. Bunun yanında Gökbey helikopteri yaptık. Bunlarla birlikte bu uçaklara takılacak yüzlerce çeşit mühimmat geliştiriyoruz, yapıyoruz. Denemelerin testlerini görüyoruz her gün televizyonlarda. Hani istikbal göklerdedir demişti adam. Ve Kaan projesinde inanılmaz adımlar atılıyor. Onun hala vır vır edenler var. İşte motor nerede? Motor yok. Ya arkadaş, önce bir olanı bir alkışla. Motor yoksa bakarız motoruna. Motor ya düne kadar uçak lastiğimiz yoktu. Mikamız yoktu. Kanat ucu lambamız yoktu arkadaşlar. Önce bunları bir görelim. Ondan sonra eleştirilerimizi gene yaparız elbette. Nereye getireceğim konuyu? Bu adam bu heyetiyle beraber dün bu imzalar atıldıktan sonra Kaan'ı görmeye gitti. Bu yani nasıl söyleyeyim? Önce Anıtkabir'e gitti, çelenk bıraktı. Son olarak da gitti Kaan'a bir çelenk bıraktı.
Kaan'ı ortak platformlarında zaten çok isteklisi var. Projeye ortak olmak isteyen, proje parasını bedelleri neyse biz verelim, biz de ortak edin diyen ülkeler var. Türkiye şu anda bunu kabul etmiyor. Hakeza Kızıl Elma'ya, Anka 3'e talep çok. O zaman baktığında 10.7 milyar doların Meteor füzeleriyle beraber tüm mühimmatlarını kapsayacak şekilde olduğunu düşünürsek çok da büyük para değil. O çıkıyor karşımıza. Amerika'ya bakım uçağın ömrü süresince yaklaşık 1 milyar dolara geliyor tanesi. Şimdi bir uçağın temiz bakıldığında yaklaşık 40-50 yıl hizmet tek alabileceği öngörülüyor. İşte gövde ömürleri, iniş takımları, diğer sistemlerini düşündüğünüz zaman bütün bu süreç içerisinde bugün bize 130-140 milyon, 200 milyon dolar denilen bir F-35 bize 1 milyar dolara mal olacak bu süreç içerisinde tanesi. Ve uçağa bir harekat olacak. Şöyle bizim hava kuvvetlerimizde bu işler böyledir. İşler ciddiye bindiğinde görevli filolar pilotlarını nöbete alırlar. İşte 24 saatlik, 2 saatlik, 1 saatlik, 15 dakikalık, 5 dakikalık. Bu nöbetler ne içindir? Tehdidin aciliyetine göre önlem olsun diye. Yani havalimanına veya herhangi bir tesisine bir saldırı olacaksa o uçağın senin kalkışa hazır olmalı. 5 dakikalık muhabbeti motor çalışır bekliyorsun tayyarenin içerisinde. Bindin tayyareye F-35'e, passport dedin, göndermedi Amerikalı. Alice diye bir sistem var, akıllı ne onun ismi? Yapay zeka. Göndermedi. Uçağa bakıp sevip iniyorsun aşağı. Hadi güzelim yarın görüşürüz. Yarın gene binerim senin üzerine, gene giremem diyorsun. Ya da biniyorsun ya, yani bunu söylediğimiz zaman bazı insanlarla kavga edecek pozisyonlara kadar geliyoruz. Kendi hedefini vurdurabilir adam sana. Çünkü o yazılım, o beyin senin elinde, senin kumandanda olan bir şey değil. Yani sen diyorsun ki ben düşmanı vurmaya gidiyorum. Atıyorum şimdi misal, yani oldu olacağından değil, olduğu da diye değil. Yunan'la Ege'de kapışmaya gidiyoruz değil mi? Yunan F-35'ini ya da Yunan Mirage'ını düşüreceğiz.
Adam yazılıma bir parmak atıyor, kalemle dokunuyor, bir düğmeye dokunuyor. Kendi kolundaki uçağı vurduruyor sana. Ne oldu? F-35'im var. Bunu anlatamadık biz bu insanlara. Anlatamıyoruz. Ne oldu? Ya bu işte Amerika müttefik. Tamam müttefik eyvallah, NATO üyesi. Tamam biz de NATO'nun bir parçasıyız. Hatırı sayılır bir parçasıyız. Ve giderek yarın da Alman Başbakanı geliyormuş Türkiye'ye, biliyor musunuz? Gene bu konularla ilgili. Neyse, uçak çeşitliliğimiz iyidir. Amerika, İngiltere, Avrupa diyelim. Birliğinden, ülkelerinden değişik bir uçağa sahip olma. Uçak da güzel uçak bu arada. Çok güzel uçak. Onu söyleyeyim her şeyden önce. Yani F-16'ya kıyaslarsak eğer F-16'dan iki tık üstün. İki tık üstün. Ha, hava havaya karşı karşıya gelirlerse havada. Ne olur? Pilotun mahareti belirler neticede ama elindeki silahlarla, yükleyebileceğin silahlarla kafa kafanın bir tık üzerinde bir uçak. İki tık üzerinde. O manada bir şey yok. F-35'te arasında bir görünürlük açısından ve üzerindeki radarlar her ikisi de mükemmel. Bugünün şartlarına uygun dizayn edilmiş. O da 4,5. nesil zaten. Fakat bütün bunların muhabbeti, alımı, bu projeler son derece duacıyım ki milli savunma sanayimizin hızını azaltmasın. Kanun yapılmasına, ya şu anda tamam işte yapıyoruz kardeşim, 3 sene 5 sene daha geçse ne olur denmesin. Benim tek endişem odur. Bu bir. Bunun cevabını verdik. İki, az önce bir soru geldi. İşte biz bunları aldık, S-400'lerimiz vardı. Onlar ne oldu şimdi? Hani dediler ya işte sarayın bahçesine kuracak, sarayı korumak için. İşte dediler ya toprağa gömecek. İşte dediler ya başka bir ülkeye gönderecek. İşte bilmem nereye gönderecek falan. Arkadaşlar dilimize tüy bitti. Benim Beyazıt Paşa'nın, Fazıl Altay'ın, onları da getireceğim bu programda, konuşturacağız Kazak bu arada. Kasım'ın 10-15'i gibi böyle sözlerini aldım.
Bekleriz abi.
Onlar daha net, daha güzel şekilde anlatacaklar. Ben onlar varken benim burada konuşmam abes olur. Çünkü benim Beyazıt Paşa'm, devre arkadaşım, çok yakın arkadaşım. Milli Savunma Sanayi Müsteşarlığı yaptı bu ülkede. Yani konulara çok çok daha vakıf. En temiz, en güzel şekilde birinci ağızdan duyacaksınız. S-400'ler arkadaşlar saldırı silahı değil. S-400'ler savunma silahı. S-400 başka bir şey. F-35, Eurofighter, F-16 başka bir şey. Bu diğer saydıklarımla, bu uçaklarla saldırırsın. Elinde yaptığın füze, balistik füze, bunlarla saldırırsın. Ve koruma amaçlı kullanırsın ama mesela yerde havadan yere füze attın. Havadan yere füze savunma füzesi değil artık. Saldırı füzesi. Ama S-400 savunma füzesi. Ne zaman kullanırsın? Sana bir saldırı olduğu anda kullanırsın. S-400 öyle bakkaldan çikolata alır, çikolata alır gibi alınabilecek bir makine değil. Bir production ürün değil. Ne zaman kullanacaksın? Lüzum halinde kullanacaksın. Kullanır mıyız? Yeminle söylüyorum ki S-400'lerin hepsi harbe hazır vaziyette, göreve hazır vaziyette bekliyor. Yerleri söylemeyin. Kazak sana bir sefer, Celal sana bir sefer söylemiştim bir tanesi yerini. Yani, söylemeyeyim yerlerini.
Tamamdır abi.
Onu devletimiz en iyisini bilir. Nerelere koyacağını çok iyi bilir. Bu kadar söyleyeyim yeter. S-400'ler şu anda bir sıkıntı yok. Amerika kuduruyor bu arada. Hani bize F-16 verecek. Şimdi diyorlar ki ya biz size F-35 verecektik arkadaş. Niye alıyorsunuz ki? He, tamam. Burada Türkiye'nin de kendine göre bir takım varyasyonları var bu paket içerisinde. Onları paket içerisinde ne var ne yok açıkladıkları zaman, Türk yetkililer açıkladıkları zaman tam olarak göreceğiz. Onları bir daha konuşuruz zaman. Şimdilik bu kadar.
Şimdi o zaman İnanna'ya soru sorma zamanı geldi. İnanna.